Lütfen, Adın Dilime Dolandı. Ha? Söylemeyeyim de yani diyorum. Tamam, söylemeyeyim. Tamam, söylemeyeyim. Tamam, dinleyeceğim ben. Gerçi kimisi beğenir, kimisi beğenmez, bilmiyorum ama beğenmeyenlerden özür dilerim. Ben kendi bilgilerimle söyleyeyim, dilimin döndüğü kadar. Hem söyleyeyim hem çalayım. Neyse. Adın dilime dolandı, demek sevdan bir yalandı. Bir tek resmin bir de yavrun senden bana tek kalandı. Ben seni çok seviyorum, hala da çok özlüyorum. Yavrum da seni özledi, hadi çık gel sevdiğim. Bir görüşte aşık oldum, bağlandık birbirimize. Doyamadan ayrı kaldık, nazar değdi ikimize. Ben seni çok seviyorum, hala da çok özlüyorum. Yavrum da seni özledi, hadi çık gel sevdiğim. Aramızda gerçi beğenmeyenler de var. Beğenmeyenlerden dolayı özür dilerim. Sizin gecenizi ettiğim için. Hadi size iyi akşamlar, iyi eğlenceler. Bak, belli ki o bayan çok beğendi bu şeyi ama. Vay, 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 vay. Vay aziz dostuma, vay. Sen neredesin lan?
Zafer dayı, bir tane daha söyle.
Dayı, bir tane daha söyle. Bir tane daha.
Herkes kalkıp kaçacak sonra, onun için.
Dayı, bir tane daha.
Yok.
Hadi bir tane daha dayı.
Başka zaman, başka zaman. Hadi iyi akşamlar size. İyi eğlenceler.
Sandalye al.